Sen bu satırları okurken ben çok uzaklarda olacağım. Böyle başlardı bütün bildiğimiz mektuplar. Biliyor musun, bu ikimizin hikayesi. Şu anda neredesin, ne yapmaktasın? Bildiğim yerlerde misin, yoksa hiç görmediğim bir evin penceresinde mi? Sevdiklerin özlemi sardı mı nicedir kalbini? Pişman mısın başlamadıkların için? İç çekiyorsundur şimdi. Düşünüp ne yazmadığın, yazıp da yollamadığın mektupları saklıyor musun hala? Kafanda hep aynı cümle biliyorum. Ne olacak halim? Ah, biriktirdiğimiz bütün hevesler nasıl da hızla tükendiler. En çok kimi özledin? En çok neyi bekledin? Şimdi düşlediklerimin neresindesin? Dedim ya, bu ikimizin hikayesi. Islandığımız bütün yağmurları, dudak kanatan kalpli sızı aşklarımızı, bizi buluşturan kaldırımları, işte bütün bunları, bütün bunları yazıyorum. Ben unutmadım diye. Hatırlıyor musun sonunu değiştirmediğimiz filmleri? Hayatın gerçeğidir sandığımız kabullenilmiş yenikliği. Birazdan söylediğimiz en kahraman cenkliği. Büyürken vazgeçtiklerimizi ya da vazgeçittikleri şeyleri. Ne olacak halim? Çabuk mu büyüdük dersin? Biliyorum. Sen bu satırları okurken ben nerede olacağım kim bilir. Neleri bırakmış olacağım bir de. Ne aşkları, ne başlangıçları, ne ayrılıkları. Tıpkı senin gibi. Biliyor musun? Tek sorun var kendimle şimdi. Ah, ne olacak şimdi halim?